Katıldığınız için teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Gençlerbirliği ve alkışlarınızla Beşiktaş. Beşiktaş'ın ilk on biri. Gabriel Paulista otuz dokuz numara, Jurasek dört numara, Wilfred Ndidi on numara, Orkun Kökçü yedi numara, Milo Rashica yirmi yedi numara, Rafa Silva ve dokuz numara Tammy Abraham. Teşekkürler ve keyifli seyirler.
Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. Büyük fırsat. Büyük fırsatı kullanamadı ve top karşı takıma geçti. Beşiktaş bundan hemen önceki mücadelesinde berabere kaldı. Galatasaray'la oynamışlardı. Acaba bu Rafa Silva bir anda kaleyi yoklamak istedi ama isabetli olmadı. Bu tür şutları denemek iyidir. Kalecileri huzursuz eder. Çerni. Şimdi bir orta fırsatı. Sert vurdu ama isabet yok.
Kaleyi bulmadığı sürece sert vurmanın pek bir önemi yok.
Bir rakibini geride bıraktı. Sert bir top gönderdi ama direğin üstünden dışarı gitti. Ndidi. Ndidi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor. Ndidi. Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Orkun Kökçü.
Plase şutla golü az farkla kaçırdı. Bu şekilde geride bekleyerek rakibe fırsat tanıyorlar. Rashica içeri gönderilen ortayı kesmeyi başarıyor. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Müdahalenin zamanlaması başarılı. İyi yere gönderdi. Çok büyük bir fırsat. Sert şutla kaleyi yokladı. Şimdi iki oyuncu değişikliğini aynı anda yapıyorlar.
beş numara ve yedi numara
Son dakikalarda bu gole izin vermiyor ve skoru dengede tutuyor.
Oyuna giren otuz beş numara Uğurcan ve yetmiş yedi numara Abdurrahim Dursun.
Takımını ipten aldı.
Devrenin sonuna en az iki dakika ilave.
Bu arada maçın duraklama süresi iki dakika olarak belirleniyor. Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. doksan dakikanın sonunda takımlar sahadan sıfır sıfırlık beraberlikle ayrılıyor.
Hücumda daha üretken olmalarını beklediğimiz bir maçtı. İki takım da rakip ağları bulamadı ve bizlere pek keyifli bir mücadele izletemediler.